Bir iş günü. Yağmurlu, soğuk havada. Aa, işe gidiyoruz. Buradan çıkar mıyız ya? Çıkarız. Ha, 4 derece olmuş ya, iyi. Tek çekme ile otopilotu etkinleştir. Güncellemeden sonra şu kolu normalde bir kere aşağı ettiğimizde hız sabitleme, iki kere yaptığımızda da otopilota geçiyordu. Yeni güncelleme ile bunu teke indirdi. Tek bir kere aşağı indirdiğinde otopilota geçiyor. Ben onu almıştım. Mehmet'le beraber video çekerken o hız sabitlemeyi istediği için onu geri döndürmüştük. Şimdi tekrardan bildirim gelmiş. Onu da yapayım hemen. Bu otopilotla alakalı yeni keşfettiğim bir durumu da anlatacağım. İşe gidiyorken sohbet edeceğiz. Zaman zaman göstereceğim şeyler de var tabii ki ekranda. Onu da gösteririm ama böyle de gidebiliriz belki. Eğer rahatsız etmezse şey. Yolu görerek gitmek daha mantıklı gibi geldi bana. Böyle bırakayım şimdilik. Karlar eridi yağmurdan. Çirkinleşti yani, o güzel kar şeyi kalmadı. Bu arada da o kadar kötü ve soğuk havalardan sonra tam Türkiye'ye, daha doğrusu biraderlerin gelme tarihinde soğuk ama güneşli günlere denk gelecek. Çok şey oldu, iyi oldu yani bu. Çünkü Fransa'ya falan gideceğiz. Alzas bölgesini gezeceğiz. İsviçre'de Montreux Gölü'ne gideceğiz. Oradan Como Gölü İtalya'nın, Venedik diyerekten öyle geze geze gitmeyi planlıyoruz. Şimdi size enteresan, benim yeni dikkat ettiğim bir şeyi göstermek istiyorum. Bu soğuk kış aylarında tabii ki pil de soğuduğu için rejeneratif frenleme yaparken şu pili dolduruyor ya, yeşil oluyor mesela şöyle. Göstereceğim şimdi zaten. Mesela şu çubuk yeşil oldu. Şu an pili dolum yapıyor. Bu ne kadar sert durmaya ya da ne kadar yokuş aşağı inersen tabii ki bu o kadar yeşil gidiyor. Ama şimdi şurada da nokta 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 olduğu için rejeneratif fren ya da pili doldurma ibresi kısıtlı, sınırlı. Çünkü pil soğuk şu an. Pil soğuk olduğu için tam dolum, tam performans çalışamıyor. Belli bir süre gittikten sonra anca o pil ısıttıktan sonra, çünkü ısı pompası olduğu için bunun pili ısıtıyor ve o artık full performansa kadar kullanılabiliyor. Tabii ben kısa mesafe gideceğim için oraya ısıtmadan bu şekilde işe kadar gitmiş oluyorum. Dün şey dikkatimi çekti. Otopilotu alınca full şeyine geçiyor kullanıma. Bakın mesela alıyorum otopilota. Hop, o noktalar kalktı. Yine full rejeneratif frenleme yapabilirsin diye şey oldu. Bunun sebebini araştırmadım daha. Ne olduğunu da, neden böyle yaptığını bilmiyorum. Şöyle olabilir diye düşündüm. Otopilotta kalkması, durması, gaz vermesi her şeyini kendi yaptığı için bu frenlemeyi de manuel o ayak frenini kullanmadığı için muhtemelen bu şeyi sonuna kadar getiriyor. Gerekirse daha hızlı frenleme yapabilmek için. Çünkü bazı yerlerde sınırlı olduğunda ben manuel freni kullanmak zorunda kalıyorum. Çünkü yeterli kalmıyor onun frenlemesi doldururken.
Büyük ihtimal ona yordum. Yani otopilotta frenlemeyi daha şey yapabilmesi için kaldırıyor. Tam full performansa geçiriyor. Manuelde de sınırlı çünkü şöyle çok soğukken hızlı, aniden hızlı akımlarla yüklemesi muhtemelen pile zararlıdır diye düşünüyorum. Onun için sınırlandırma yapılmış. Daha şey olması için. Tabii bu otopilotta mecbur kalındığı için de full'e dönüyor. Ama dediğim gibi bu benim sadece kendi düşüncem. Araştırıp da şey yaptığım bir şey değil. Mesela onun şeyini de şöyle yapalım. Biraz gazlayacağım şimdi. Ayağımı gazdan çektiğimde tabii ki siz hissedemeyeceksiniz şeyi ama mesela gazlıyorum burada. Ayağımı gazdan çekiyorum. Ha bak bu bile yeterli oluyor diyeceğim ama fren yapmıyor. Yani daha az frenleme gibi oluyor. Şu an mesela gittim gittim gittim, diyelim ki durmak istiyorum. Ayağımı gazdan çektim. Şu an yani yavaş yavaş iniyor. Frene basmak zorundayım şey durmak için. Ama öbür türlü full jenerasyon yapabildiğinde sona kadar gidiyor ve bildiğin fren yapmış gibi performans sağlıyor. Kış ayları ya bayağı tabii ki değişiklikler <laughs> oluyor. Şu an tek çekmeyle otopilotu aldım. Biraz otopilotla gidelim. LFP pilde bayağı fark ediyor. Kışlık tüketimi çok arttırdı. Şu an mesela 3. günüm %63 kaldı. Normalde 5 günde %50 pil harcıyordu. Ama tabii ki bu dediğim gibi. Tabii bunun sadece sürüşten dolayı değil veya akünün soğuk olduğundan dolayı değil. Bunun asıl fazla tüketimi benim kendi şeyimden. Ben arabanın içinde mesela bir saat molada arabanın içinde takılıyorum. O zaman da klimayı falan açtığım için ısıtmayı. Hem koltuk ısıtma hem kalorifer. Bunlar tabii ki tüketiyor. Nereden baksan günlük bir %2, %3 sadece o şeyde tüketiyordur. Bu da ki tüketiyor görüyorum mesela 63'te vardım diyelim. O ne oluyor? Bir saat sonra 60'a falan inmiş oluyor. %2 de olsa bir tüketiyor. Bu günlük tüketimde de şey oluyor. Onun harici mesela yolda giderken klimanın açık olması soğuk havalarda daha hızlı ve fazla tükettiriyor. Bunlar etkisi olan şeyler. Kışın yazdan farklıymış bayağı. Ve LFP pilin de soğuğa karşı şeyi bayağı diğerlerine göre tahmin ediyorum. Daha hassas, daha hızlı, fazla tüketiyor. Ama yazında gerçekten uzun menzile kapışacak şekilde de performansı var. Bu dediğim soğukluklar da eksi derecelerde 0 yani ya da 5 derecenin altındaki derecelerde fazla tüketim oluyor. Onun harici de bir 3 ay 4 ay böyle artık yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi evde şarj ediyorum. Zaten mesela 2 gündür etmiyorum. Bugün 3. gün. Şimdi eve dönünce muhtemelen 50 ile dönerim. %50'de de takarım. Sabaha dolmuş olur zaten. O şekilde hallediyorum.
O zaman da bir sorun olmuyor. Yani fazla da tüketse evde pilini doldurduğum için hem ekonomik oluyor hem de bekleme gibi bir sürem şeyim kalmıyor. Çünkü mesela evde yapmadığım zamanlarda işten çıkıyorum. Akşam 9'da 10'da neyse artık. Ondan sonra diyorum ki ha biraz pille gideyim çünkü yarın yetmeyecek falan diye. Yoldan sapıyorum 1-2 kilometre bir yere. Orada şarj ediyorum. Orası da hızlı şarj değil. 50 kilowattla yükleyebilen bir şarj istasyonu. Ha, tamam yani benim için sorun değil. Ben açıyorum, bir şeyler izliyorum. Zaman geçiriyorum. Onda sıkıntı yok da ama yine de hani tabii eve gittim, garaja koydum, taktım, çıktım. Hani düşünmüyorsun şarj ettiğini, eve park ettim gibi. Nasıl park ediyorsan o arada şarj ediyor. Sabah da %100 şarjla çıkıyorsun. Yani kış aylarında fazla tüketse bile bana pek bir etkisi yok. Uzun yolda performansının o kadar çok düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü bu arabayla fazla kilometre yapmadan, içinde fazla zaman geçirerek daha çok aslında kaloriferin pilini tükettiği şeyler. Şimdi uzun yolu da göreceğiz. O kadar soğuk olur mu bilmiyorum ama uzun yolda da arabaya bindin mi gittiğin için yine 300 kilometreleri rahat görebileceğimizi düşünüyorum bir depoyla, bir dolu bataryayla. Kış da olsa uzun yolda çok büyük sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum uzun yolda. Kısa mesafelerde de anlattığım gibi evden şarj ettiğim için yani isterse istediği kadar tüketebilir, sorun yok. Önemli olan ben rahat rahat takılıyorum. Yani sorun yok derken şöyle, ben biraz şey yapıyorum. Normalden fazla bir zaman geçirdiğim için arabanın içinde, bunu da soğuk olduğu için cayır cayır da her şeyini kullanıyorum. Isıtması, koltuk ısıtması, el işte direksiyon ısıtması, kaloriferi falan bunlar tüketiyor. Ondan sonra evde de gidiyorum, şarja takıyorum. Evde yaptığım için de uyguna geliyor. Şu an için kilovatına 25 kuruş ödüyorum. Elektrik evde şarj ettiğimde. Arabacın deposu da 60 kilowatt. Sıfırdan 100'e yapmış olsam kaç şey olmuş oluyor? 25 4'e böl 15 euroya full depo şarj ediyor. Yani müthiş. Çok iyi. Dörtte biri oluyor değil mi? 1 euro olsa 60 euro yapar. Bunun dörtte biri olduğunda göre 15 euro. 15 euroya sıfırdan 100'e şarjı. Tabi bu %50'de takacağım. %100'e şarj edeceğim. O da daha da düşük. 7,5 euro. Bana 3-4 günün maliyeti var. Dediğim gibi evde şarj etmek büyük rahatlık. Ama şimdi yeni bir tarife geldi. Tarife geldi derken zam geldi. Elektrik sağlayıcımdan mektup geldi. 1 Ocak'tan itibaren 25 sent olan kilowatt ücreti 42 sente çıktı.
Yaklaşık ya bayağı bir zam demek oluyor. Ben de şey yaptım. İnternetten araştırdım. İnternette daha uygun bulunabiliyor. Check 24 diye, Check 24 diye bir site var. Orada birçok şeyi, sadece elektrik değil, işte araba sigortasından ne bileyim aklınıza gelebilecek birçok şeyi yapabildiğiniz. Benim de oradan arabanın sigortasını da falan oradan yaptırdım. Hayat sigortası, her şeyi yapıyorlar. Elektrik, ne bileyim, otel, uçak, hepsine bakabildiğim bir site. Oradan baktım. Bana en uygun olanı kilovatı 32, 33 sente buldum. Hatta 30, 33 67, 33 kuruş 67 sente buldum. Yani şimdiki 24 kuruştan 10 kuruş daha fazla. Yapacak bir şey yok. 42'den, en azından 42'den iyi. Öbürkünden de bir yaklaşık 9-10 kuruş ucuz sent. Öyle ona geçeceğim. Muhtemelen 1-2 haftaya artık yeni şeye geçtiği için benim için de bir tık daha fazla olacak ama yine de şey değil yani, atıyorum ne diyelim 34 kuruş desek, 34 sent desek kilovatına, 10 kilovatı yapar 3.4 euro, 100 kilovatı yapar 33 34 euro. Benimki zaten dediğim gibi 60 kilowatt. Yine bir depoyu çok fazla değil yani. Bir 2-3 euro fazlaya doldurmuş olacağım. O da herkesin artık bu pahalılaştı. Daha da pahalı, daha da pahalıydı aslında. Benim elektriğim çok uygundu diğer insanlara göre, diğer şeylere göre. Çünkü bayağı çıkmıştı. Nasıl olduysa benimki 25 kuruşta kalmış. Hatta bayağı arkadaş da dedi ki o sen bayağı bedavadan kullanıyorsun. Bizimki 35 kuruş, 40 kuruş diyenler vardı. Öyle herhalde muhtemelen 2 yıllık falan yaptırmış olabilirim sabitleyeyim diye uygun fiyata. Ondandır muhtemelen. Ama dediğim gibi o da bittiği için yeni yıla daha pahalandırmışlar. Evet, yağmurlu bir günden 15 dakika olmuş. Bunu da böyle bırakayım olmazsa. Çok da fazla uzun olmasın. Şöyle kendime çevireyim biraz. Buradan da bir vedamızı yapalım. Şimdi işe gidiyorum. 2 hafta bile kalmadı, ne 2 haftası? Bugün cuma. Haftaya pazar son gün. Bir buçuk haftamız kaldı. Bugün de çok yoğun. Böyle bir araya sıkıştırıyorum videoları. Çok şey yapmasın, yapmayalım diye. Uzak kalmayalım. Ondan sonra bu 2 haftayı da bitirdikten sonra zaten yeni şeylere başlayacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyorum. Hoşça kalın.